Buranın içinde. Duydun?
Şunda mı?
Hı hı.
Ne ara koştu ya? Abi bu hile ya. Beni bilmiyor çünkü. Bana sadece HS vurdu. Susturucu var bir de adamda amına koyayım. Arkadaş ne ara doğdu da geldi. Son saniyede çağırdı değil mi? Aynen. Kaldır beni.
Biraz malzemeye ihtiyacım vardı da.
Kaldır beni. Neyse Allah'tan yeleğime dokunmadı da 3 yeleğim vardı.
Araba geliyor.
Ne güzel tek attı bana ya.
Araba geliyor.
Geldi.
Araba geliyor.
Geldi abi, duydun mu? Sen yaklaş, ben cam basıp geliyorum. Yavaş, sakin.
Cam basıyorum.
Ben bunu bu mesafeden vuramam. Bende dürbün yok.
Bende de yok.
Arkadaşın daha kaldırmamış olması lazım. Ben üstüne koşuyorum.
Bustayım ben.
Ben de sigaradayım.
Eve girdiler herhalde ya. Aynen. Evin içindeler. Oğlum bu silah neymiş lan böyle?
Ya ben sana diyorum, inandıramıyorum abi. Silah mükemmel ya. Bak. Biraz
Mermi lazım. Bomba yok. Mermi yok.
Bu ipnenin arkadaşı gelecek şimdi buraya.
Ben AK'ye devam ya. Hazır elim şey yapmışken.
Dürbün de yok kimsede ya.
Bunda buraya 6 attım. Yok, 6'yı ben çektim. 6'yı atarım bu arada.
Sıkıntı yok ya.
Gel gel buraya bıraktım. Geliyor.
Araba geliyor.
Şuraya bıraktım şeyi. Karşıya durdu. Ne oldu? Devam ediyor. Tamam, nasıl kaçtı herif ya? Zaten şarjöre mermi çekmemiş. Bana bir iki kask lazım. Sıfırın kaskı lazım.
Ben 6x buldum bu arada.
Tamam. İyi, ben de kar 98. Sana full şarjör istemedin. <laughs> Onlar oradan bizden kaçıyorum diye gitti başkasına tutuldu orada. <laughs> Garibanlar ya. Üzüldüm. Aa, iki kask. Temizdeymiş bu da ya. Temiz kask yok mu? Bunların hep kafaya mı vurmuşuz ya? Vallahi hep kafaya vurmuşuz ya. Kafasını patlatmışız. Bende ne var bu kadar ya? Bir tane sumo da at. Bunu al. Bunda bir tane smoke tabancası vardı. Araba. Buraya geliyor.
Geldi. Bunun arkasında durdu.
Biri düşür.
Hangisini düşürdü?
Şuradaki düştü. Sen diğerini nerede gördün ki diğerini?
Buradaydı.
Evin iç kapıda düşürdüm ben bir tanesini.
Şuradan bir yerden geldi bana sesi.
Gördüm. Arkasına geçti o işaretin arkasındaki evdir. Ölme. Arkalıyorum.
Öldüm.
Ay sikeyim.
Vurdum ama headshot attım. Oğlum sen nereye dolanıyorsun ya?
Adamın arkaya geçiyor ama. Nerede o adam şimdi?
Burada.
Abi bunlar iki kişi, bu başka bu.
Bu başka takım. Arkamdan da adam geliyor buradan.
Bir dakika dur, yavaş oynayacağız burayı.
Gene bütün oyunu buraya çektik ya. Solunda da adam var ha. Bak beni o evin oradan vurdu. Bir solda, bu gene solunda adam var.
Bir dakika dur. Dağda gelen var. Araba düz gitmiyor ki, amına koyacağım şimdi. Fişek de attın değil mi sen bir de buraya? Onunla geldiler ya.
Evet.
İnşallah burada kimse yoktur ya.
Tamam.
Ayı düşürdü.
Evet sağ ol ayı.
Kurtardı ha seni.
Vallahi ayı kurtardı yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Ayı! Ayı place.
Ay, vallahi.
<laughs> Vallahi lastik mastik yok. Koşsam daha iyi anasını satayım
Ayı save me. Ayı save me. <laughs>
ya. <laughs>
Allah var ya.
Yani neyse siktir et ya. Kaldırayım orada. Hatta sen direkt buraya bile düşebilirsin biliyor musun? Bu adamların o arabanın oraya şey yaparsın.
Hani
Lootlarsın orayı.
aynen.
Hani bu nane nerede ya?
Nani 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 nas nani.
Ha.
Adamda roket vardı lan.
Lan geç ha. Benim şuraya bir yere z'leyip bir enerji daha içeceğim.
Benim gelmeme 2 dakika var.
Orası alanda kalmıyor mu? Alanın kenarı. 2 dakika mı var? E o zaman sen şey yapamayacaksın ki.
Adamlar nereye? Adam.
Bir dakika o zaman. Ben şimdi sana var ya hayatının şeyini yapacağım ben sana. Kıyağını çekeceğim.
Hiç uğraşma. Hiç uğraşma.
Nasıl uğraşma? Üstüm...
Baya sen devam et oğlum.
Abi neyi devam? Şuraya üstümü boşaltacağım. Geleceğim adamların lootunu çekeceğim ondan sonra.
E
Orada bekleyeceğim seni.
oğlum bunu yapamayacaksın. Öleceksin onu yaparken.
Ay sikeyim ya.
Gerek yok. Bak her yerin adam dolu. Sen oyna boş ver. Oyna. Gelirsem gelirim ben. Dağıtma oyunu. Baksana her yer adam dolu oğlum.
Oo, ağzımın içinde herifler.
Tabii oğlum. Kasma yani o yüzden.
Amına sikeyim. Alakasız buraya bakıyor herif.
Yatıyor orada, yatıyor, yerde yatıyor. Adam yerde yatıyor. Lan o işte o.
Değil değil, dur bir dakika.
Lan o bak sürünüyor adam.
Bir dakika. Bir dakika abi, sakin abi. Abi easy abi.
Ay değil diyorum bir de.
Beyazlı diyorsun sandım ben sana. Çocuklar nerede?
Hayır. Geliyorum ben sana doğru.
Gel gel. Ha, şuradan bir 8 dürbün çekelim. Oh, temiz 3 yelek. Temiz kask olsa bir de 10 numaraymışım. Ulan Linux'ım vardı bunda ya.
Girsem çıkabilir miyim? Çıkamam.
Ya kit full kit bas bas kit bas.
Önünde şurada adamlar var.
Biliyorum ya, onlar beni gördü zaten az önce ya.
Gördün mü benimkini? Hı?
Bombayı güzel atamadım. Arkaya geçti.
Fark ettim. Ben burada yatacağım mecbur. Seni bekleyeceğim.
Bir daha düşürdüm.
Gördüm. Ben koşuyorum. Ulan aşağıda da adam var burada. Adam geliyor. Yukarıya adam geliyor.
Bunu da düşürdüm. Gel gel gel.
Gelemem oğlum. Yukarıya adam geliyor.
3 kask var bu pişti de. Kanka uzaktan siz, yakından ben. Ananı.
Düştü biri.
Alana koş o zaman. Abi alana koş. Hiç şeye gerek yok. Ölüyor musun sen? Niye ölüyorsun?
Gaz vurdu. Alan bombası attı.
Orospu çocuğu.
İki tane bandajım var. Başka hiçbir şeyim yok.
Dur ayarlayacağız şimdi. Biz şuradan bir götümüzü bir kurtaralım da. İki tane kit attım. 3 tane enerji attım abi. Senin düşürdüğün öldü. Şimdi buradan sollu oynayalım. Tamam mı?
Aynen öyle yapacağız.
Ama şuradan birini de ayıklarsam. Ama evler adam olabilir. Nasıl yapıyoruz o işi?
Yapacak bir şey yok oğlum, gel.
Herifi gördüm ya. Yat düşük. Arkadaşı da arkasında, o da kötü pozisyonda kaldı. Ananı sikeyim ya. Tamam koş. <laughs> Milleti bize yaptığını ben millete yapıyorum. Aa, salça olup kesiyorum herkes arkadan gelip gelip kesiyor. Bu da dolu mu boş mu? Boşsa bir bakmak lazım çünkü. Bende 80 mermi kaldı. Hakkını helal et abi. Ben buraya kafa atıyorum. Adam varsa da artık yapacak bir şey yok.
Helal olsun hacı. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Burada iki kask var temiz. Araba var. Arabayı çalayım mı? 7.62 var mıydı o baktığın yerde?
Yok. Burada var.
4 dürbün attım ben buraya. Aşağıda.
Burada ceset de var.
Abi adam önümde. Yakın. Düşük. Bir düşük. Şunun arkasında. Arkadaşı nerede bilmiyorum.
Gördüm gördüm.
Arkada o da. Arkasında. O tepenin arkasında arkadaş. Sana geçiyor. Koru beni. Şunun arkasındaydı. Göremiyorum ama şu an.
Ne göremiyorum. 4 kalmış.
Benim buraya smoke atıp yanına geleceğim.
Hadi patla amına kodum sana. Al sikti. Sana mı sıktı?
Hmm.
Şuraya fişek attım.
Bir kaldı. M24'lüydü o da.
Önümüzde bir yerde de. Önümde, tam önümde. Yuhuu! Dans.
Oh be! Oh be!
Allah ya dans. <laughs>
Oh rahatladım lan.
Böyle vura vura ya, böyle içinden geçtik ya milletin.